Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacaktık ama oynamayacağız. Oyunu çekeceğim. Ama sizin istediğiniz oyunları yorumlara yazabilirsiniz. Mesela nasıl diyeyim? Nasıl diyebilirim? Yani Egg Wars var bende. Oyun yerine giriyorum hemen. Kardeş yani Asya var, kuzenim. Onunla video çekmiştik. Şu oyunu göstereyim hemen. Şu oyunu çektik. Ya yanlışlıkla sildim ben de. Şu Free Fire'yi yükleyeyim diye, PUBG'ye benziyor sonuçta. Hastayım, bayağıdır video yapmayacağım. Maalesef.